Cem Bey iyi akşamlar.
Ne ya?
Özgür mikrofon açılmıyor. Kemal nasılsın?
Yardım edeyim mi diyecektim.
Açılmıyor oraya kaldı.
Abi
Cem, Cem Bey çok kısa konuşalım.
hayır, çocukla beraber röportaj yapmıyoruz.
Daha önce çok yaptık ama Kemal sen nasılsın?
Hayır hayır hayır.
Biraz konuşalım.
Hayır hayır, teşekkür ederim.
Konuşmak ister misin?
Yok, iyi, doğru bir şey değil, ne olur. Hadi sağ olun, teşekkürler.
Tek. Ha, gel.
Hadi babacığım, sağ ol.
Bir şeyler deseydik. Erşan Kuneri ile konuşsaydık. Şapkasını da yaptırmışsınız Cem Bey. Kemal babanın en çok hangi yönünü seviyorsun onu öğrenseydik.
Abi çocukla röportaj doğru bir şey değil. Bak tekrar söylüyorum. Bir, bir defa da yani hiç duymak istemediğin şeyi duyarsın birden yani.
Siz bize öyle davranmazsınız Cem Bey. Sizden hani kötü bir cümle çıkmaz ağzınızdan bize karşı.
Abi çocuktan bahsediyorum. Çocuk istemiyorsa zorla yapmayın. Tatsız şeyler oluyor ondan sonra.
İyi günler Cem Bey.
İyi günler.
<laughs> Özür dilerim.
He?